Ezgi bir kır gezisinde bulduğu şekildeki iki taşın öz kütlesini hesaplamak istemektedir. Bunun için yapacağı deneyde kullanabileceği araç ve gereçleri aşağıda gibi listelemiştir. Şimdi öz kütlesini hesaplamak için taşın böyle bir dereceli silindirimiz olsa, içinde su olsa, bu taşı bunun içine atsak, taş attığım zaman bundan dolayı yükselecektir. Bu böyle dereceli olduğunda şu hacim taşın hacmini verecektir. Bir tane de eşit kollu terazimiz olsa onunla da kütlesini bulsak D eşittir M bölü V'den bunun öz kütlesini hesaplarız. Bunun için ne gerekli? Dereceli kap gerekli, eşit kollu terazi gerekli, baskül, cetvel gerekmez, su gerekli. Buna göre Ezgi'nin amacına ulaşabilmesi için listede verilen araç ve gereçlerin hangilerinin kullanmasına gerek yoktur? Gerek yoktur demiş. Baskül ve cetvele gerek yoktur. O da 3 ve 4 B şıkkıdır. Düşey kesiti şekildeki gibi olan sürtünmeli yolun sürtünmeliymiş. K noktasından kaykayıyla kendini serbest bırakan Ali yol boyunca hareket ederek N noktasına ulaşıyor. Buna göre yargıların hangileri kesinlikle doğrudur? Ali hareketi süresince iç kuvvet uygulamamaktadır. Şimdi buradan hareket etmiş, sürtünmeli bir yolda N noktasına ulaşmış. Buna göre Ali'nin K'daki mekanik enerjisi L'deki mekanik enerjisine eşittir. K'daki mekanik enerji L'deki mekanik enerjisine eşit değildir. Çünkü şu kadarlık bir yolun sürtünmesine gitmiştir. Mekanik enerji de şu yol kadar sürtünme azalmıştır. Bu yanlış. 2. Ali'nin L noktasındaki sürati N noktasındaki süratine eşittir. Ali'nin L noktasındaki sürati N noktasındaki süratine eşittir demiş. Bu da yanlış. Çünkü buradaki sürtünme kadar azalacaktır. Buradaki sürati daha azdır. Bu da yanlış. Eşittir demiş. 3. Ali'nin M noktasındaki potansiyel enerjisi M noktasındaki potansiyel enerjisi L noktasındaki kinetik enerjisinden küçüktür. Buradaki kinetik enerjisinden küçüktür demiş potansiyel enerji. Doğru. Neden? Ne kadar küçük? Bu kadar, şu kadar yolun sürtünmeye giden enerjisi kadar küçüktür. Buradaki kinetik enerji eşittir. Sürtünmeye giden enerji artı buradaki potansiyel enerjidir diyebiliriz. Kesinlikle doğrudur. Yalnız 3 C şıkkı. Saf demir ve saf sulara ait sıcaklık değerleri ve ses dalgalarının bu ortamlarda yayılma süratleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre V1, V2, V3 arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Biliyorsunuz ses katılarda en hızlı yayılır, sonra sıvılarda, sonra gazlarda ve bir de sıcak olanda daha hızlı yayılır. Burada demir katıdır. O zaman V1 en büyük hıza aittir. V1 en büyük hızdır. Ses hızı. Suda 30 derece ve 0 derece var. 30 derecedeki daha hızlıdır 0 dereceye göre. Dolayısıyla V3 geriye de V2 kalır. Cevap 1, 3, 2 olacak şekilde büyükten küçüğe 1, 3, 2 A şıkkıdır.
Uzaktan kumandalı oyuncak arabasını doğrusal yörüngede 4T süre hareket ettiren Ayhan'ın arabanın hareketine ait çizdiği konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Şimdi buna göre arabanın bu süre içerisinde yargılar hangileri doğrudur? 1. Toplam yer değiştirme sıfırdır. Toplam yer değiştirmesine bakıyorum. 0. zamanda artı x konumundaymış. 4T zamanında 0 konumundaymış. O zaman eksi x kadar yer değiştirmiştir. Sıfırdır demiş. Yanlış. Ortalama sürati ortalama hızının büyüklüğünden fazladır. Ortalama sürat V ortalama skalerdir. V ortalama ise ortalama hız da vektöreldir. Şimdi ortalama sürat skaler olduğu için 0T aralığında x kadar yol almış. X artı T 2T aralığında x kadar daha yol almış. Artı 2T 3T aralığında hiç yol almamış. 0 yani konumu değişmemiş, hiç yol almamış. 0 artı 3T 4T zaman aralığında x kadar yol almış yine. Bölü 4T, o da eşittir 3 bölü 4 x bölü T. Buna V diyelim. O zaman ortalama hızı 3 bölü 4 V'dir. Bu ortalama sürat. Şimdi ortalama hıza bakalım. V ortalama hız bu vektöreldir. O da delta x bölü delta t'dir. Delta x'i bulmuştuk. Eksi x kadar, eksi x kadar bölü 4t. O da eşittir. Eksi 1 bölü 4 x bölü t'ye v demiştik. Bu da skala, vektörel bir büyüklük olduğu için bu da geriye doğru hareket ettiğini göstermiş oluyor. Şimdi 1 bölü 4 3 bölü 4'ten küçüktür. Dolayısıyla bu doğrudur. 2T 3T zaman aralığında sabit süratle hareket etmiştir. 2T 3T zaman aralığında hareket etmemiştir. Hızı sıfırdır. Bu da yanlıştır. Doğru cevap yalnız 2 B şıkkıdır. Şekildeki gibi hazırlanan optik düzenekte karanlık ortamda kırmızı renkli filtreye beyaz ışık gönderiliyor. Buna göre sarı filtrenin arkasında magenta renkli kitaba bakan gözlemci kitabı hangi renkte görür? Şimdi kırmızı filtreden beyaz ışık geldiğinde kırmızı renk geçer. Magenta'nın içerisinde kırmızı olduğu için kırmızı yansıtır. Kırmızı renk yansıtır. Sarı filtre kırmızıyı geçireceği için gözümüz bu kitabı kırmızı renk görür. Cevap E şıkkıdır. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemin K noktasına sabitlenmiş bir mıknatısın N ve S kutupları tarafına kutuplara eşit uzaklıklarda olacak biçimde özdeş ve türdeş A ve B demir blokları konularak tutuluyor. Bunlar demir. Biliyorsunuz mıknatıs demir, nikel, kobaltı çeker. Bunları da eşit uzaklıkta olduğu için eşit miktarda çeker. Buna göre yargılan hangileri doğrudur?
1. Her iki bloğa da eşit büyüklükte manyetik kuvvet etki eder. Evet, doğru. Uzaklıkları eşit. 2. Bloklar aynı anda serbest bırakılırsa zıt yönlerde harekete geçerler. Evet, doğru. Birbirlerine doğru çekeceği için zıt yönde hareket etmiş olurlar. 3. Bloklar aynı anda serbest bırakıldığında A bloğu mıknatıstan uzaklaşır. B bloğu mıknatısa yaklaşır. Yanlış. Birbirine çeker demiştik. Zaten 2 doğruysa 3 yanlıştır. Cevap 1, 2, D şıkkıdır. Şişirilerek ağızları kapatılmış esnek balonlar hava ortamında serbest bırakıldığında yükselmeye başlıyor. Yükseldikçe P0 azalacaktır. P0 azalırsa dış basınç azaldığı için balonun iç basıncı bunu dengelemek için hacmini artıracaktır. Balonun hacmi artacak ve iç basıncı da azalmış olacaktır böylece hacmi artınca. Buna göre balonların yükseldiği süreçte yargılan hangileri doğrudur? 1. Balonların içindeki gazın basıncı azalır. Evet, doğru. Hacmi arttığı için. 2. Balonların hacmi artar. Dış basıncı azaldığı için iç basınç fazla gelir, hacmini artırır. 3. Balonların içindeki gazın öz kütlesi değişmez. Öz kütlesi azalmış olur. Madde miktarı değişmiyor ama hacmi artıyor. Öz kütlesi azalır. Bu yanlış. Doğru cevap 1, 2, C şıkkıdır.
Aynı periyotta yer alan A, B ve C baş grup elementlerinin Lewis gösterimleri aşağıda verilmiştir. Buna göre A elementinin B ve C ile oluşturduğu bileşiklerle ilgili yargılarından hangileri aynı olabilir diyor. A 4A grubunda, B 6A grubunda, B 2 bağ yapar. Şöyle A'nın 4 elektronu var. Son yörüngesinde B'nin son yörüngesinde 6 elektronu var. 1, 2, 3, 4. Bunlar bağ yapımına katılmayan, bunlar da bağ yapımına katılan elektronlar. Yine 1, 2, 3, 4. Bunlar bağ yapımına katılmayan, bunlar da bağ yapımına katılan elektronlar. Görüldüğü gibi apolar bir molekül oluştu. Bağlar ise polar kovalent bağ. Gelelim şimdi A ile C'ye. A'nın son yörüngesinde 4 elektronu var. C'nin bir bağ yapma kapasitesi var. Şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toplam 7 elektron dikkat edilirse. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6. Elektron sayıları diyor. Şimdi aynı periyotta olduklarına göre ikinci periyotta diyelim. 2'ye 4 bu A, 2'ye 6 bu B, 2'ye 7 bu da C.
Bileşiğimizde bir tane A var. Kaç elektron var? 6. 2 tane de B var. 8 artı 8, 16, 24 elektron. İkinciye geldiğimizde tabii ki molekül apolar. Onu bir yazalım. Şimdi 4 tane C'miz var. 4 çarpı 9 artı bir tane de A'mız var. A'da kaç var? 6 var. 36, 42 yapar. 24'e 42. Elektron sayıları eşit değil. Molekülleri arası etkileşim türü apolar. Apolar olduğundan dolayı molekülleri arasındaki etkileşim türü nedir? London'dır. Doğru. Ortaklanmamış elektron çifti sayıları hemen bakalım. 2, 4, 6, 8. Burada 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 olduğundan dolayı bu da eşit değil. Cevabımız yalnız 2, B seçeneği. Aşağıdaki kimyanın alt disiplinlerinden hangisinin açıklaması yukarıda verilmemiştir? Bileşiklerin yapılarını, özelliklerini ve tepkimelerini inceler diyor. Anorganik kimya. Kimyasal tepkimesinde sıcaklık, basınç etkisini inceler. Fiziko kimya. Organik ve anorganik maddelerin üretimi ile ilgilenir. Tabii ki endüstriyel kimya. Kan, doku, idrar gibi örnekleri inceler. Biyo kimya. Organik kimya yani karbon kimyası ile ilgili bir açıklama verilmemiştir. Cevabımız A seçeneği. X, Y, Z ve T atomlarının proton sayısı ve nötron sayısı aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre X, Y, Z ve T elementleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şurası A, burası A ise burası A, burası 2A, burası 3A ve burası 4A. Yine A, 2A, 3A, 4A, 5A ve 6A'dır. X için proton sayısı 3A, nötron sayısı 2A, kütle numarası 5A, nötralde yine elektron sayısı 3A. Y'ye geldiğimizde proton sayısı 2A, nötron sayısı 3A, kütle numarası 5A, nötralde elektron sayısı 2A.
Z proton sayısı 4A, nötron sayısı 6A, toplam 10A, nötralde elektron sayısı da 4A. T'ye geldiğimizde T proton sayısı 2A, nötron sayısı 6A, toplam 8A, nötralde elektron sayısı da 2A. A. X ve Y izobar atomlardır diyor. İzobar neydi? Kütle numaraları aynı, proton sayıları farklı olan atomlardır. Doğru. Nükleon sayısı yani kütle numarası en büyük olan T'dir diyor. Z olması lazım. 10A ile B yanlış. Y ve T atomlarının kimyasal özellikleri aynıdır diyor. Kimyasal özelliğin aynı olması için proton sayılarının ve elektron sayılarının aynı olması lazım. Aynı mı? Evet, doğru. Çekirdek yükü yani proton sayısı en büyük olan Z'dir diyor. Proton sayısı en büyük olan Z'dir. 4A, 2A, 3A ve 2A doğru. Z ve T izoton atomlardır diyor. Yani nötron sayıları aynı, proton sayılarının farklı olması lazım. Evet, proton sayıları da farklı. Cevabımız B seçeneği. Oda sıcaklığında eşit mol sayıda gümüş nitrat ve sodyum bromür tuzları farklı beherlerde saf suda çözülüp büyük bir kapta karıştırılıyor. Bu tepkime gerçekleştiğine göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Suda az çözünen yani dibe çöken yani elektrik akımını iletmeyen net iyon, suda iyonlaşan yani elektrik akımını ileten ise seyirci veya gözlemci iyondur. Ve bu tepkimenin genel adı çözünme çökelme tepkimesidir. 1. Çözünme çökelme tepkimesi olarak ifade edilir. Doğru. Gümüş artı ve brom eksi iyonları seyirci iyonlardır diyor. Net iyon olması lazım. Yanlış. Tepkime sırasında çözeltinin elektrik iletkenliği artar diyor. Şimdi baktığımızda burada 1, 2, 3, 4 tane iyon var. Şunlar dibe katı olarak çöktü. Burada 1, 2 tane iyon var. Görüldüğü gibi iyon sayısı azaldığından dolayı elektrik iletkenliği ne yapar? Azalır. Bu da yanlış. Cevabımız yalnız bir A seçeneği. Bir araştırmacı elindeki barometre ile açık hava basıncını ölçmek istiyor. Bunun için İstanbul'u başlangıç noktası olarak seçiyor. Sırasıyla çizelgedeki yerlerin açık hava basıncını ölçüp farklı birimlerle kaydediyor. Buna göre araştırmacının kaydettiği basınç değerlerinden hangisinde hata vardır? Yukarıya doğru çıkıldıkça basınç azalır. 760 mm civa ne yapar? 1 atmosfer yapar. Bu da 76 santimetre civadır. Kartepe yukarılara doğru çıkıldıkça atmosferin basıncının azalması gerekir. Görüldüğü gibi burada artmış. 380 santimetre civa 5 atmosfer yapar. Deniz kıyısı 1 olduğuna göre Kartepe'ye doğru, yani yukarılara doğru çıkıldıkça bu değerin azalması gerekirken bu değer yanlış yazılmış. Şimdi Bursa'ya geldiğimizde 0,92 atmosfer diyor. Tamam. Antalya yine deniz kıyısı olduğu için 1 atmosfer. Ankara yukarıda olduğu için 75 santimetre civa, yani 1 atmosfer biraz daha altıdır. Burada yanlış olan Kartepe'dir. Cevabımız B seçeneği. Nüfusun hızlı artışıyla insanların neden olduğu kirlilik miktarı da artar. Plastikler, deterjanlar, organik sıvılar, ağır metaller, piller ve endüstriyel atıklar su ve toprak kirleticilerin başında gelmektedir. Buna göre maddelerinden hangileri su kirliliğine neden olan organik kirleticilerdendir? Deterjan petrol türevi olduğundan dolayı suyu kirletir. Yine yağlar suyu kirletirler. Ağır metaller ise su kirletici değildir. Cevabımız 1-2 C seçeneği. Oda koşullarında bulunan kaplardaki sıvılara belirtilen gazlar ilave ediliyor. Buna göre kaplarda bulunan sıvıların pH değerlerindeki değişim aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Karbondioksit asit oksittir. Suya ilave edildiğinde su ile tepkimeye girerek asit oluşturur ve saf suyun pH'ini yapar? Azalır. NH3 zayıf bazdır. Hidrojen klorür asittir. Tepkimeye girdiğinde ne yapar? Çözeltinin pH değeri artar. Asitin üzerine baz ilave ediyoruz. Yine N2O nötr oksittir. Nötr oksitler su ile tepkime vermediklerinden dolayı pH değişmez. Cevabımız B seçeneği.
Basit difüzyon pasif bir geçiş yöntemi olduğu için arkadaşlar küçük maddeler bu yöntemle yüksek derişimden düşük derişime doğru kendiliğinden geçerler. Bu doğru bir ifadedir. Kolaylaştırılmış difüzyonda küçük madde kanal proteinlerinden ATP harcayarak geçmez. Bu da pasif bir yöntem olduğu için B seçeneği yanlıştır. Aktif taşımada taşıyıcı proteinler enerji ve enzime ihtiyaç vardır. Endositozda büyük maddeler hücre zarından içeriye alınır. Ve bu esnada hücre zarından zar koptuğu için yüzey alanında bir azalma meydana gelir. Egzositozda ise büyük maddeleri hücre dışarısına kofulların oluşumu sayesinde arkadaşlar hücre verir. Dolayısıyla cevap B seçeneğidir.
Mantarlar alemindeki canlıların tamamı heterotrof beslendiği için içerisinde fotosentez yapan herhangi bir türe rastlanmaz. Fakat tek hücreli olan mayalara, sporla üreyen mayalar haricindeki birçok mantara, saprofit beslenenlere ve ilaç üretiminde kullanılan bazı küf türlerine rastlanır. Cevap C seçeneğidir. Yapılan deneyde sadece fosfat ekleme arkadaşlar azot eklemeye göre gördüğünüz gibi bitkinin arkadaşlar kuru ağırlığının artışını daha az oranda etkilemiştir. Dolayısıyla birinci öncül doğrudur. Eğer azotla fosforu birlikte verirsek bitkinin kuru ağırlığı gördüğünüz gibi daha fazla artmaktadır. Fakat bunların haricinde başka bir minerale ihtiyaç duymaz diyemeyiz. Çünkü arkadaşlar en fazla ihtiyaç duyduğu mineraller arasında azot ve fosfor olsa da bunun haricinde birçok minerale de yaşam için bitkiler ihtiyaç duyar. Kontrol grubundaki bitkinin suyunda azot ve fosfor elementleri yüksek miktarda bulunmamaktadır. Aksine kontrole arkadaşlar ilgili maddeler verilmemektedir. Cevap A seçeneğidir. Her zaman tetrat sayısı n'e eşit olduğu için 2n eşittir 64 kromozomlu bir hücre mayoz geçirirken 32 tane arkadaşlar tetrat oluşturur. Metafaz 1'de kromozom sayısı başlangıçtaki sayıya eşittir. Anafaz 1'de homolog kromozomlar birbirinden ayrılarak arkadaşlar yarısı bir kutba geçtiği için burası 64 değil 32 olmalıydı. Metafaz 2 evresinde n eşittir 32 kromozoma rastlanır. Fakat anafaz 2 evresinde kardeş kromatitler ayrıldığı zaman sentromer bölünmesinden dolayı kromozom sayısı geçici olarak 32'den 64'e çıkar. Dolayısıyla her bir kutba 32 tane gider. Bu da doğru olduğu için yanlış olan C seçeneğidir. Eğer Ahmet'in kendisi normal tansiyonluysa, annede babada olmayan bir özellik yavruda açığa çıkıyor ise bunun arkadaşlar çekinik bir özellik olduğunu söyleyebiliriz. Eğer annesinde ve babasında ilgili gen arkadaşlar bulunuyor fakat kendileri bu özelliğe sahip değilse ikisinin de yüksek tansiyon hastası olduğunu söyleyebiliriz. Bununla ilgili yanlış sorulmuş. Yüksek tansiyonlu olma arkadaşlar bu durumda baskın bir özelliktir. Normal tansiyonlu olma ise çekiniktir. Ahmet hem annesinden hem de babasından normal tansiyonlu olma allelerini almıştır gördüğünüz gibi. Ahmet'in annesi yüksek tansiyona sahiptir. Aynı şekilde babası da arkadaşlar. Ahmet'in kız kardeşi heterozigot baskın genotipli olabilir. Yani büyük A küçük A şeklinde o da yüksek tansiyon hastası olabilir. Fakat Ahmet'in babası arkadaşlar eğer homozigot baskın olsaydı, içerisinde bir çekinik alleli taşımasaydı bunu Ahmet'e veremezdi. Cevap E seçeneğidir. ATP arkadaşlar fosfat ayrılmasıyla ADP'ye dönüşürken hidroliz tepkimesi gerçekleştiği için su açığa çıkmaz, aksine su kullanılır. ATP'nin hidroliziyle açığa çıkan enerjiyle gördüğünüz gibi arkadaşlar birçok olay gerçekleştirilir. Özellikle de aktif taşımaya dikkat edersek bazı ihtiyaç duyulan maddeler dış ortamdan hücre içerisine ATP'nin sağladığı bu enerjiyle alınabilir diyebiliriz. Ve gördüğünüz gibi açığa çıkan enerjiyle birçok arkadaşlar tepkime gerçekleştirilebilmektedir. Cevap C seçeneğidir.